Merhaba arkadaşlar, Habermatik kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on bir Şubat iki bin yirmi altı Çarşamba. Sizlerin desteği ve kanalımıza abone olmanız bizim için sadece bir sayı değil, hakikati haykırma yolunda verdiğiniz en büyük sevgidir, dayanışmadır. Lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bu zor zamanlarda halkın sesi daha gür çıksın. Bugün yine manşetlerin gizlediği, ekranların sustuğu gerçeklerle, kabine depreminden Rojava'daki kritik viraja, Washington'daki karanlık pazarlıklardan yoksulun ekmeğine kadar dopdolu bir bültenle karşınızdayız. Peki bugün dosyamızda neler var? Hızlıca bir bakalım. Önce gündeme bomba gibi düşen o yeni sertlik yanlısı kabineyi masaya yatıracağız. Sonra rotamızı Ankara'nın sınır ötesi hedeflerine çevireceğiz. Üçüncü bölümde Suriye'de, özellikle Rojava'da yaşanan ve şiddetli entegrasyon olarak adlandırılan sürece yakından bakacağız. Oradan Türkiye'ye dönüp artan baskı ve direniş dinamiklerini, toplumun sırtındaki o ağır ekonomik yükü konuşacağız ve son olarak da tüm bu parçaları birleştirip büyük resme bakmaya çalışacağız. Hazırsanız ilk bölümle başlayalım. Gündemin en sıcak konusuyla kabinedeki o sarsıcı değişimle başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir gece yarısı kararıyla Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'u görevden aldı. Peki yerine kim geldi? İşte burası çok önemli. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek. Kendisi biliyorsunuz Selahattin Demirtaş, Can Atalay ve Gezi davası gibi kamuoyunun çok yakından takip ettiği davalardaki kararlı, hatta kimilerine göre sert tutumuyla tanınan bir isim. Bu atama tabii ki muhalefet kanadında büyük bir tepkiyle karşılandı. Hukukun artık tamamen siyasi bir araç haline getirildiği eleştirileri anında yükseldi. Ama değişiklikler bununla da sınırlı kalmadı. Bir diğer kritik koltuk, İçişleri Bakanlığı'nda da bir değişim yaşandı. Suç örgütlerine karşı yürüttüğü kafes operasyonlarıyla sık sık gündeme gelen Ali Yerlikaya görevden alındı. Yerine ise Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi atandı. Kulislerde ne konuşuluyor derseniz, Yerlikaya'nın M H P ile bir süredir gerilim yaşadığı ve bu durumun görevden alınmasında etkili olduğu iddiaları var. Yeni bakan Çiftçi ise daha çok muhafazakar kimliğiyle bilinen bir isim. Peki tüm bu değişikliklerin perde arkasında ne var? Yani neden böyle bir hamle yapıldı? Analistlere göre cevap oldukça net. Erdoğan, önümüzdeki dönemin çok kritik geçeceğini görüyor. İşte yeni anayasa tartışmaları olabilir, belediyelere yönelik olası adli operasyonlar olabilir. Bu tür süreçleri kendisine en ufak bir direnç bile göstermeyecek, tam sadakatle hareket edecek bir yargı ve bürokrasiyle yönetmek istiyor. Yerlikaya'nın gidişi ise devlet içindeki farklı güvenlik ekollerinin, farklı güç odaklarının bir mücadelesi olarak yorumlanıyor. Kısacası iktidar iki bin yirmi altıya girerken ehliyet ve liyakat yerine tam sadakat ve ideolojik uyumu tercih ettiğini çok net bir şekilde göstermiş oldu.
Şimdi iç politikadaki bu sıcak gelişmeleri bir anlığına kenara bırakıp rotamızı dış politikaya, Ankara'nın sınır ötesi hedeflerine çevirelim. Çünkü oradan da çok ama çok önemli sinyaller geliyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye'deki son durumu değerlendirirken hedefin artık Irak'a kayabileceğinin işaret fişeğini yaktı. Fidan'ın sözleri aynen şöyle. Suriye ayağı bittikten sonra Irak ayağı var, İnşallah oradakiler de bundan ders çıkarır. Bu ifadeler neredeyse açık bir tehdit olarak algılandı ve Sincar, Mahmur, Kandil gibi bölgelere yönelik yeni bir askeri operasyonun habercisi olarak yorumlandı. Fidan'ın aynı zamanda İran egemenliğini sorgulayan ve Bağdat yönetimini eleştiren sözleri de vardı. Yani gözlemciler diyor ki Ankara bölgedeki Kürt statüsünü hedef olan politikalarını daha da genişletiyor. Bu arada Washington'da Temsilciler Meclisi'nde gerçekten de akıl almaz anlar yaşandı. Konu yine Suriye'deki radikal gruplar. Cumhuriyetçi üye Scott Perry, terör örgütü olarak kabul edilen H T Ş'nin lideri Ahmet El-Şara'yı meşrulaştırma yani aklama çabalarına çok sert tepki gösterdi. Ve bunu yaparken ne yaptı biliyor musunuz? H T Ş'nin bir Y P J savaşçısına yaptığı işkencenin videosunu açıp komite üyelerine izletti ve o ünlü sözü söyledi. Sakalını kesip takım elbise giydirebilirsiniz ama bu onun gerçekliğini değiştirmez. Bu olay Washington'da H T Ş gibi gruplara yönelik nasıl sert bir muhalefet olduğunu da ortaya koydu. Bölgedeki ittifak arayışlarına dair bir başka şok edici iddia da Arap basınından geldi. Söylentiye göre devrik lider Saddam Hüseyin'in kızı Ragat Saddam Hüseyin ile az önce bahsettiğimiz H T Ş lideri Ahmed el-Şara, Şam'da gizli bir görüşme yapmış. Amaç ne peki? Irak'taki İran etkisine karşı savaşacak yirmi beş bin kişilik dev bir Sünni güç oluşturmak. Eğer bu iddialar doğruysa bölgedeki İran etkisini kırmak için radikal gruplarla bile işbirliği yapılabileceği endişeleri iyice artmış durumda. Suriye'ye dönelim şimdi. Orada da çok kritik bir süreç işliyor. Şam yönetimi ile Rojava'daki özerk yönetim arasında yirmi dokuz Ocak'ta bir anlaşmaya varıldığı söyleniyor ve bu anlaşma kapsamında artık yeni bir dönem başlıyor. Anlaşmaya göre S D G ve Y P G güçleri Haseke gibi büyük şehirlerin merkezlerinden çekilmeye başladı bile. Peki şehirlerin güvenliği kime emanet edilecek? Artık Suriye İçişleri Bakanlığı'na bağlı asayiş güçlerine. Yetkililer her ne kadar özerk yönetimin kurumları korunacak, sadece devlet mekanizmasına entegre edilecek deseler de bu durum sahadaki bütün dengeleri kökünden değiştiriyor aslında. Bu geri çekilme, on yıldır devam eden özerk yönetim modelinin artık Suriye devletinin yapıları içine alınarak nasıl bambaşka bir şeye dönüştürüldüğünü gösteriyor. Tabii bu sürecin bir de insani boyutu var ki o gerçekten çok ağır. Mesela Kobani'yi düşünün. Yoğun saldırılarla bütün altyapısı, elektrik hatları, su şebekeleri yerle bir edilmişti. Ve şehre tam tamına yirmi gün sonra yeniden elektrik verilebildi. Elektriğin gelmesi iyi bir haber gibi dursa da yirmi gün boyunca elektriksiz kalmış olması oradaki insani krizin ve altyapı çöküşünün ne kadar derin olduğunu gözler önüne seriyor.
Bir zamanlar IŞİD'e karşı direnişin sembolü olan bir şehir, bugün altyapı savaşlarıyla adeta cezalandırılıyor. Rakamlarsa bu trajedinin boyutunu çok daha net ortaya koyuyor. Bakın, Birleşmiş Milletler'in raporuna göre Suriye'nin kuzeyinde yaklaşık üç yüz bin insan evleri sistematik bir şekilde yağmalandığı için yerinden edilmiş. Bu, bölgenin demografik yapısını kalıcı olarak değiştirme riski taşıyan korkunç bir durum. Uluslararası Kızılhaç Komitesi de bir başka acı gerçeği açıklıyor. iki bin on birden bu yana Suriye'de otuz beş bin kişi kayıp ve akıbetleri hakkında hiçbir şey bilinmiyor. Tekrar Türkiye'ye dönelim çünkü burada da siyasi tansiyon bir an olsun düşmüyor. DEM Parti'den Pervin Buldan ve Mithat Sancar'ın yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan ile bir görüşme yapacağı açıklandı. Masada tecrit, barış süreci ve Suriye'deki gelişmelerin olması bekleniyor. Ama bu görüşme öncesi DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'ndan Hakan Fidan'ın o Irak çıkışına sert bir tepki geldi ve açıklamaları sürecin ruhuna aykırı olarak nitelendirdi. İşte bu gergin atmosferde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan katıldığı bir programda öyle bir soruyla karşılaştı ki cevabı değil, cevapsızlığı olay oldu. Soru şuydu: Türkiye nükleer silaha sahip olmalı mı? Ve Bakan Fidan'ın tepkisi. Tam sekiz saniye boyunca süren derin bir sessizlik. İşte bu sekiz saniyelik sessizlik uluslararası ilişkiler uzmanları tarafından çok manidar bulundu. Bu sessizliğin aslında bir strateji olduğu, Türkiye'nin nükleer silah konusundaki niyetini belirsiz bırakarak bunu uluslararası alanda bir pazarlık kozu olarak masada tuttuğu şeklinde yorumlandı. Bütün bunlar olurken siyasi ve kültürel baskı iddiaları da peş peşe geliyor. Mesela Van ve Siirt'te yapılan operasyonlarda bazı gençler gözaltına alındı. Irak'taki Kerkük Üniversitesi'nde resmi tabelalardan Kürtçenin kaldırılması, kentin çok dilli kimliğine bir müdahale olarak görüldü ve büyük tepki çekti. Avrupa Parlamentosu'nda ise Türkiye'nin eylemleri tartışıldı ama somut bir adım atılmaması, A B mülteci anlaşması yüzünden üç maymunu oynuyor eleştirilerini de beraberinde getirdi. Peki tüm bu siyaset, diplomasi, operasyonlar konuşulurken halk ne durumda, toplum ne yaşıyor? İşte Yüksekova'dan gelen bir görüntü aslında her şeyi tek başına özetliyor. Seyyar satıcılık yapan Ayhan Çallı adlı bir vatandaşın zabıtanın müdahalesi sonrası isyanı sosyal medyada en çok konuşulanlar arasına girdi. İş yok, fabrika yok, açız, hırsızlık mı yapalım diye feryat eden Çallı'nın o anları sadece kişisel bir dram değil. Bu, bölgedeki o yaygın işsizliğin, yoksulluğun ve çaresizliğin adeta bir çığlığı. Bu olay, özellikle bölge halkının ne kadar büyük bir ekonomik baskı altında olduğunu bir kez daha acı bir şekilde gündeme getirdi.
Ve evet, bu feryat aslında tek bir kişiye ait değil. Makroekonomik rakamlara baktığımızda tablo daha da netleşiyor. Dolar kuru kırk üç lira altmış beş kuruşu görerek tırmanışını sürdürürken, gram altın yedi bin yüz lirayla yeni bir tarihi rekor kırdı. Uzmanlar, kabine değişikliğinin piyasalarda yarattığı belirsizliğin bu artışlarda etkili olduğunu söylüyor. Ve tabii ki milyonlarca emeklinin maaşlarının asgari ücretin çok çok altına düşmesi büyük bir geçim krizini de beraberinde getiriyor.
Ve son olarak tüm bu konuştuklarımızı daha büyük bir resmin içine oturtalım. Birbirinden bağımsız gibi duran ama aslında hepsi birbiriyle bir şekilde bağlantılı olan birkaç önemli başlığa daha hızlıca değinelim.
Mesela raporlara göre yapay zeka teknolojisi iki bin yirmi altıya kadar her beş işten birini yok etme potansiyeline sahip. Bu çok ciddi bir tehdit. Ekolojik kriz de kapıda, Akdeniz'de deniz suyu sıcaklığı rekor seviyelere ulaşmış durumda. Dünyanın bir başka yerinde, Sudan'da korkunç bir insani kriz yaşanıyor ama dünya adeta sessiz. Türkiye'de ise engelli vatandaşların erişilebilirlik sorunları hala çözülmeyi bekliyor. İşte bu kasvetli tablo içinde Hakkari'de nesli tükenme tehlikesi altındaki bir oklu kirpinin görülmesi gibi küçücük bir haber bile insana bir umut ışığı oluyor.
Ve şimdi tüm bu anlattıklarımızdan sonra sözü size bırakmak istiyorum. Gündemin en başına dönelim ve soralım. Sizce Adalet Bakanlığı'na Akın Gürlek'in, İçişleri Bakanlığı'na da Mustafa Çiftçi'nin atanması Türkiye'de siyasetin ve hukukun geleceği için ne anlama geliyor?
Nedir sizce bu atamaların anlamı? A. Siyasette sertleşme ve yeni bir operasyon dalgası mı geliyor? B. Yoksa daha adil ve hukuk odaklı bir yönetime doğru bir adım mı bu? C. Mevcut durum aynen devam mı edecek? Ya da D. Belki de bu, iktidarın kendi içindeki bir zayıflamanın, bir güç kaymasının işareti midir? Düşüncelerinizi, yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Bu derinlemesine analizi bizimle birlikte izlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarda tartışmaya katılmayı ve bu zor zamanlarda halkın sesini daha gür çıkarmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.